Merhaba arkadaşlar, yepyeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizinle beraber bugün Brawl Stars çekiyoruz. Şimdi grafı aldım. Şimdi birazdan oyuna gireceğim. Tek tek hesaplaşma oynayacağım. Ee, buradan şunlara girelim. Hmm. Güzel şeyler var. Bakın arkadaşlar, sizin için basıyorum. Hop. Hadi. Evet arkadaşlar, güzel çıktı. Ee, şuradan hangi karakteri seçelim? Bence Monica seçelim. Ee, bakalım bir bakalım neler varmış tezgahta. Ee, aa, ücretsiz kutu. Basalım arkadaşlar. Hadi bismillah. Hadi. Yedi çıkmıştı. Ya bir şey vermedi arkadaşlar ya. Bir şey verseydi arkadaşlar kesinlikle çok güzel olurdu. Ama vermedi. Ee, bakalım. Buradan bunu alalım. Ee, başka bence başka bir şey gerek yok. Oyuna geçelim derim. Ucuz olan bir şey var mı? Neyse. Ee, arkadaşlar şimdi başlıyorum. Ee, çok güzel etaplar da gelmiş oyun oynamaya. Şunları arkadaşlar yapalım. Ee, hangi oynasam? Hangisini oynasam? Bence bunu girelim. Ama bence bunun için Dynamike en iyisidir. Bence de Dynamike iyidir diyelim. Dynamike aldık. Ve Bismillah diyerek oyuna başladık. Yolumuz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi e, üçer yapalım. Giriyoruz. Şu an oyunumuzu oynuyoruz. Arkadaşlar belki kazanabiliriz. Belki de kazanamayabiliriz. Hayır.
Arkadaşlar şu anda çok iyi gidiyoruz. dokuz şeyimiz oldu. Dur. Hayır, öleceksin. Öleceksin. Tamam, onu öldü. Arkadaşlar, yes, kazandık maçı arkadaşlar. Çok iyi. Sorun iyiydi. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle şunları da geçelim. Aa, ben bunları almam. Aa. Devam. Yes. Evet arkadaşlar, çok iyi ilerliyoruz. Bitti ve çok iyi, çok iyi. Devam.
Wow.
Arkadaşlar bir de neyle oynayalım sizin için? Hmm. Acaba ne? Neyle oynayalım? Şöyle. Geçelim. Bence knockout oynayalım. Knockout'a girdik ve oynuyoruz. Hadi bakalım, hayırlısı. Adamları öldürebilirsek iyi. Ee, onların takımları da güçlü. Bizimki de güçlü. Belli. Ee, şuradan öldürebilirsek. Geliyor. Öldürelim. Hop. Şey var. Ee, çok fazla vuruyor. Çok fazla vuruyor. Tam öldü o. Ay, ay. Atla. Paket. Paket ettik arkadaşlar. Evet. Şimdiki bunu da kazanırsak oyun bitiyor. Aa.
Evet, bu da gitti. Tamam. Arkadaşlar yendik işte bu. Bu sefer çok çok iyiydi. Ekip arkadaşlarım da çok iyiydi. Oo. Arkadaşlar ee, e, yorumlarda ne çekim istiyorsanız on, on, ondan bir tane çekebilirim. Ne istiyorsanız yazabilirsiniz. Sadece ben sizi bekliyorum. Çok da güzel oyun, yani girmeyeli çok fazla olmuştu Brawl Stars'a. Bir yıl falan oldu herhalde. Ama yani çok güzel olmuş. Değişik şeyler de gelmiş. Bir, bir tur daha da oynayalım. Bu sefer de tek hesaplaşma. Girelim. Evet. Bazıları yerler ama biraz zor. Bazıları yenebilir ama bazıları benim için çok fazla olabilir. Ya, yani on iki bin kupa olsaydı belki onlar beni yenebilir. Arkadaşlar bir de noob, nooblumdan değil. Yani yenemeyebilirim. Onda sıkıntı etmeyin. Yani bu sıkıntı olabilir mi? Az önce. Arkadaşlar
Nice piece of work!
yenebilir miyim? Yenebilirim yani. Yani arkadaşlar noob demeyin. Dalga geçmeyin benimle. Evet hala bakıyorum. Hala bakıyorum. Kimse bu neredeler ya? Korktular, kaçtılar. Ben noob diyordum kendime az önce de. Heh, El Primo hoş geldin. Hoş geldin. Hadi arkadaşlar. Ama bulamıyorum. Yes. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Legendary.
Efsanevi. Efsanevi geldi arkadaşlar. Beklemediğim bir anda geldi ve ilk videomda geldi bu. Basıyorum. Arkadaşlar. Nereden basayım? Gözünden bastım. Aa, kötü verdi. İyi ama iyi. Evet arkadaşlar. Yenisine gelmek istiyorsanız, yani bir daha da oynamamı istiyorsanız sizinle bir daha da oynayabilirim bu oyunu.
This is so lame.
Yani Brawl Stars'ı yine oynayabilirim. Ya da P U B G çekebilirim. İstediğiniz bir oyunu yazın. Ben şu anda burada sonlan-, sonlandıracağım. Ee, şunları da alalım.
Evet, sonra da kapatalım. Güzel. Evet. Yine bir tane daha da açalım. Açalım şöyle. Hmm, bir tane daha. Tamam. Arkadaşlar bit bitti. Şu anlık oyna oynadım. Çok güzel de oynadım. Görüşürüz arkadaşlar. Yine video olursa size çekmeyi unutmam. Belki ee, cuma, cuma, cumartesi günü gelebilir yeni video. Merak etmeyin yani. Görüşürüz.